Destur. Guinevere. Sultan Hazretleri.
İbrahim değil harem kurmak, başka bir kadının gözlerine bile bakamaz.
Ellerin şifa dağıtıyor hatun.
Kıymaz oğluna dedim. Öyle değil mi hünkârım? Kıymazsınız ona değil mi?
Kıyar mıyım hiç?
Ne olacak şimdi? Harem sen mi yöneteceksin?
Haremin idaresi sana emanet.
Emin ol seni de göndereceğim.
Eğer bir gün haremden gidecek olursam, bu ancak kendi isteğimle olur.
Herkes gibi sen de duy ve bil Pargalı. Senin canın benim teminatım altındadır.
Şehzademiz Mustafa'nın canına kıyması için yolladığın bu casusu yarın hünkârımızın huzuruna çıkartacağım.
Bir sultana sille dahi vursan kellen gider. Bunun affı yok.